Türkçe çeviri, bir vlog tanıtımı. Hiç etrafınız insanlarla çevriliyken bile kendinizi yapayalnız hissettiğiniz oldu mu? Her şeyi doğru yaptığınızı düşünürken yine de içinizde bir boşluk olduğunu fark ettiniz mi? Ben Muhammed, yıllarımı farklı ülkelerin kapılarını aralayarak, farklı kültürlerin kalbine dokunarak ve sayısız sohbete katılarak geçirdim. Eğer bu yolculukta öğrendiğim tek bir şey varsa o da hayatın sandığımızdan çok daha derin ve insan ruhuna çok daha yakın olduğudur. İşte bu yüzden bu vlogu başlattım. Amacım size ne yapmanız gerektiğini söylemek değil, hepimizin derinden hissettiği evrensel temaları birlikte keşfetmek. Kimlik arayışı, yalnızlık, inanç, gerçek bağlar. Bazen bana çok özel biri eşlik ediyor. Bu benim komik ve zeki oğlum Namin. yedi yaşında ve bana öyle ufuk açıcı sorular soruyor ki, mesela insanlar üzgünken neden gülümsüyor? Ve dürüst olmak gerekirse o konuların özüne çoğu yetişkinden daha hızlı inebiliyor. Bu bildiğiniz vloglardan değil. Burası durup soluklanmak, düşüncelerimizi yüksek sesle paylaşmak ve belki de kendi içimizde uzun süredir susturduğumuz bir sesi duymak için bir alan. Sohbete hoş geldiniz. Gelin birlikte daha fazlasını merak edelim.
Bugün masanın üzerinde hepimizi birleştiren ağır bir soru var. Belki de son zamanlarda en çok sorduğumuz soru, neden sürekli yorgunum? Bu basit bir yorgunluk değil. Sanki içimizdeki pil sadece bitmiyor, şarj portu da bozulmuş gibi. Dinlenmeye ayırdığımız zamanı prize takıyoruz ama o şarj bir türlü dolmuyor, aksine sızdırıyor. Sabahları sekiz saatlik uykudan sonra bile sanki sıfır enerjiden başlıyoruz güne. Hafta sonu tatili bir sonraki pazartesiye yetecek gücü vermiyor artık. Bu durumun adı tükenmişlik. Bunu stresten ve normal yorgunluktan ayırmamız gerek. Stres sizi aşırı angaje yapar, boğulurcasına koşarsınız. Yorgunluk dinlenince geçer ama tükenmişlik, tükenmişlik sizi kopuk yapar. Duygusal bir hissizlik, derin bir anlamsızlık ve kronik bir ne fark eder ki hali başlar. Dünya Sağlık Örgütü de artık bunu başarılı bir şekilde yönetilemeyen kronik iş yeri stresine bağlı bir sendrom olarak resmen tanıyor.
Peki nasıl oldu da bir istisna olması gereken bu durum neredeyse hepimizin normali haline geldi? Ve daha da önemlisi, neden dinlenmeye çalıştığımızda bile gerçekten dinlenemiyoruz? Bu soruyu iki bölümde inceleyelim. Önce neden bu kadar tükendik, sonra neden dinlenemiyoruz?
Doğum günümde aldığım kırmızı arabam odamdaki en havalı şey. Önce roket gibiydi. Halının üzerinde vın diye kayıyor. Sandalyelerin bacakları arasından slalom yapıyor. Kedim Pamuk'u bile korkutuyordu. O kadar çok oynadım ki. Ama sonra garip bir şey oldu. Arabanın kumandasındaki kapatma düğmesi içeri çöktü. Artık işe yaramıyor. Ben oynamayı bıraksam bile arabanın motoru kendi kendine çalışmaya devam ediyor. Onu oyuncak kutusuna koyuyorum, içeriden vızır vızır diye sesler geliyor. Gece yatağımın altına saklıyorum, sanki uyumak istemiyormuş gibi yerinde dönüp duruyor, tekerlekleri halıyı aşındırıyor. Sabah bir bakıyorum, pili neredeyse bitmiş, kenara çekilmiş, farları sönük sönük bakıyor. Eskisi kadar hızlı gidemiyor artık, dönüşlerde sendeliyor. Sanırım çok yoruldu ve dinlenmeye ihtiyacı var ama nasıl dinleneceğini bilmiyor. Düğmesi kırık olduğu için duramıyor. Babam işten eve gelince bazen aynı o arabaya benziyor. Dinlenmem lazım deyip koltuğa çöküyor. Ama ellerinde telefonu, ekrandan gözlerini ayırmıyor. Bacağı sürekli sallanıyor. Annesi arıyor, işle ilgili bir şeyler anlatıyor, e-postalarına bakıyor. Vücudu koltukta ama beyni sanki hala ofiste, bitmeyen bir yarışın içinde gibi. Sanki onun da beyninin içindeki kapatma düğmesi kırılmış ve sürekli çalış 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 diye sinyal gönderiyor. Dün gece kırmızı arabamın pilini çıkardım. Motoru sonunda sustu. Odada derin bir sessizlik oldu. Arabam sanki rahat bir nefes aldı. Keşke babamın da pilini çıkarabileceğim bir yer olsaydı. Çünkü anladım ki mesele ne kadar hızlı gittiğin değil. Mesele durman gerektiğinde durabilmek. Yoksa en sevdiğin oyuncak bile sabah uyandığında oynamak istemeyeceğin kırık bir şeye dönüşür.
İlk olarak tükenme sebeplerimiz. Bunları birer birer açalım. Birincisi, içimizdeki patrona esir düştük ve pozitifliğin şiddeti. Kore asıllı Alman düşünür Byung-Chul Han, günümüz toplumunu yorgunluk toplumu olarak adlandırıyor. Eskiden diyor Han, baskı dışarıdan yapmamalısın diyen bir otoriteden gelirdi. Şimdi ise baskı her şeyi yapabilirsin diyen sahte bir pozitiflikten geliyor. Limitlerinin olmaması en büyük limitin haline geliyor. Çünkü ne zaman durman gerektiğini asla bilemiyorsun. Bu pozitifliğin şiddetidir. Sürekli daha fazlasını yapmalıyım, daha verimli olmalıyım, potansiyelimin tamamını kullanmalıyım diyen bir iç ses var.
Bu sosyal medyada gördüğümüz o sabah beşte kalk, buz gibi duş al, durmadan çalış akımlarıyla körüklenen, kendi kendini sömüren bir başarı toplumu. Ve en acımasız patron insanın kendi içinde taşıdığıdır. Çünkü ondan mesai bitiminde kaçamazsınız. İkincisi, sadece fiziksel değil, zihinsel sınırlar da buharlaştı. Teknoloji sayesinde işimiz artık ofiste kalmıyor. Bunu biliyoruz. Ama daha kötüsü var. Zihinsel sınırlarımız da yok oldu. Bilişsel kalıntı diye bir kavram var. Siz işi bıraksanız bile beyniniz arka planda o işi düşünmeye, problemleri işlemeye devam eder. Gün içinde sürekli farklı görevler arasında geçiş yaptığımız için bir önceki işin zihinsel kalıntısı bir sonraki işimize, hatta dinlenme anımıza bulaşır. Bu yüzden koltukta otururken bile zihniniz aslında hala o e-postayı yazıyor, o sunumu hazırlıyordur. Fiziken dinleniyor ama zihnen tükenmeye devam ediyorsunuzdur. Üçüncüsü, optimizasyon kültü ve yaşanan hayattan yönetilen hayata geçiş. Yeni ve sinsi bir salgın daha var. Optimizasyon kültü. Hayatın her anını en verimli şekilde kullanma takıntısı. Hobilerimiz bile artık birer kişisel gelişim projesi. Dinlenmek için bir hobiye başlıyoruz ama kısa sürede bu hobide nasıl daha iyi olabilirim, bundan bir fayda sağlayabilir miyim diye düşünmeye başlıyoruz. Yemek yaparken girişimcilik podcast'i dinliyoruz, koşu bandında yabancı dil uygulaması kullanıyoruz. Hayat yaşanan bir şey olmaktan çıkıp yönetilen bir projeye dönüşüyor. Bu durum her şeyden keyif alma ve spontane olma yetimizi elimizden alıyor, her anı bir göreve çevirerek bizi daha da yoruyor.
Arkadaşım Elif'le parktaki en sevdiğimiz ağacın altında yeni bir oyun oynamaya başladık. Adını Hiçbir Şey Yapmama Şampiyonası koyduk. Kurallar basit ama çok zor. Çimlere sırt üstü uzanıp gökyüzüne bakıyorsun. Konuşmak, gülmek, parmağını bile oynatmak yasak. Aklına gelen komik şeyleri unutman gerekiyor. İlk denediğimizde beş saniyede kaybettim. Burnuma bir uğur böceği kondu ve gıdıklanınca güldüm. Elif kazandı. İkinci denememizde bulutun biri tıpkı dondurma yiyen bir dedeye benziyordu. Dayanamayıp Elif'e gösterdim. Yine kaybettim. Bu oyun çok sinir bozucuydu. Sürekli bir şeyler yapmak, bir şeyler söylemek istiyordum. Ama sonra pes etmedik. Üçüncü denememizde bir şey oldu. İkimiz de sustuk. Sadece yattık. Önce sıkıcıydı, sonra Rüzgarın yaprakları nasıl dans ettirdiğini duydum. Toprağın kokusunu aldım. Gözlerimi kapatınca güneşin göz kapaklarımda bıraktığı turuncu rengi gördüm. Hiçbir şey yapmıyorduk ama sanki her şeyi aynı anda yapıyorduk. Oyun bitince kendimi süper kahraman gibi hissettim. İçimdeki bütün yorgunluk uçup gitmişti. Annem dinlenmek istediğinde ise kendi çok şey yapma oyununu oynuyor. Elinde telefon, bir yandan dizi izliyor, bir yandan arkadaşıyla mesajlaşıyor, bir yandan da yapılacaklar listesi hazırlıyor. Ona anne bizim oyunu oyna daha iyi dinlenirsin diyorum. Bana gülümseyip boş duramam ki oğlum diyor. Sanırım o boş durunca puan kaybedeceğini sanıyor. Ama bizim oyunda tam tersi. Ne kadar uzun süre hiçbir şey yapmazsan o kadar çok puan kazanıyorsun. Belki de dinlenmek yapılacak bir görev değil, kazanılacak bir oyundur. Ve bu oyunu kazanmanın tek yolu oynamaktan vazgeçmektir.
Peki, bu kadar yorulduk. Tamam, bir mola vereyim diyoruz. Ama neden dinlenemiyoruz? Birinci sebep, sahte dinlenme tuzağının nörolojisi. Yorgun bir günün sonunda kendimizi koltuğa atıp saatlerce sosyal medyada geziniyoruz. Buna dinlenmek diyoruz. Ama o sırada beynimizde neler oluyor? Parmağınız dinleniyor olabilir ama beyniniz bir maraton koşuyor. Gördüğünüz her gönderi için mikro kararlar veriyorsunuz. Beğen, geç, yorum yap. Gördüğünüz her mükemmel hayat sizde duygusal bir tepki ve sosyal karşılaştırma mekanizmalarını tetikliyor. Bu, beynin ön korteksini ve limbik sistemini sürekli aktif tutar. Gerçek dinlenme bu bölgelerdeki aktiviteyi azaltmaktır. Biz ise sadece bir yorgunluk türünü bir başkasıyla değiştiriyoruz. İkinci sebep üretkenlik suçluluğunun tarihsel kökleri. Hiçbir şey yapmadan oturduğunuzda beliren o ses, boş durma diyen o suçluluk hissi bizimle doğmadı, bize öğretildi. Sanayi devrimi ve protestan iş ahlakı vakit nakittir ve boş duran insan şeytanın oyuncağıdır gibi fikirleri kültürümüze derinlemesine işledi. Boş zamanı tembellik ve değersizlik olarak kodladık. Bu yüzden bugün dinlenmeyi bir hak olarak değil, ancak çok çalıştıktan sonra kazanılan bir lüks olarak görüyoruz. Ve o lüksü yaşarken bile yapmadığımız diğer şeyler için atalarımızdan miras kalan o suçluluğu duyuyoruz. Peki çözüm ne? Bu tükenmişlik sarmalından nasıl çıkacağız? Cevap, dinlenme sanatını yeniden bilinçli bir şekilde öğrenmekte yatıyor. İlk adım dürüst bir teşhis.
Bu bir kişisel başarısızlık değil, modern dünyanın getirdiği sistemik bir sorun. Kendinize şu üç soruyu sorun. İşinize veya hayatınıza karşı alaycı ve negatif hissediyor musunuz? Hem fiziksel hem duygusal olarak sürekli bir enerji düşüklüğü içinde misiniz? Yaptığınız işlerdeki etkinliğinizin azaldığını ve bir şeyleri başaramadığınızı hissediyor musunuz? Bu sorulara evet diyorsanız tükenmişliği yaşıyor olabilirsiniz. Bunu kabul etmek iyileşmenin başlangıcıdır. İkinci adım, dinlenmeyi çeşitlendirmek. Sadece uyumak yetmez. Üç temel dinlenme türüne ihtiyacımız var. Zihinsel dinlenme, gün içine serpiştirdiğimiz o mikro molalar, beş dakika boyunca sadece nefes alıp vermek. Duyusal dinlenme, özellikle İstanbul gibi şehirlerde yaşayan bizler için hayati. Bilinçli olarak uyaranları azaltmak, telefonu başka bir odaya koymak, ışıkları kısmak, gürültüden uzaklaşmak, gözlerimizi kapatıp birkaç dakika sessizliği dinlemek. Yaratıcı dinlenme, güzelliği sadece içinize çekmek, bir sanat galerisini gezmek, bir konsere gitmek, bir gün batımını seyretmek, bir şey üretme baskısı olmadan estetiğin ruhunuzu beslemesine izin vermek. Üçüncü adım, ajandanızda hiçbir şey için yer açmak. En radikal eylem belki de budur. Ajandanıza tıpkı bir iş toplantısı gibi hiçbir şey yapma vakti diye bir randevu ekleyin. O yarım saat sadece size ait. O zaman dilimini verimlilikle doldurma baskısına karşı koruyun. Bu, dinlenmeyi meşrulaştırmanın ve ona hak ettiği değeri vermenin en pratik yoludur. Unutmayın, bizler optimize edilecek birer proje değiliz. Bizler yaşanacak birer hayatız. Sürekli yüzde yüz verimle çalışmak üzere tasarlanmadık. Bizler ritimleri olan, döngüleri olan, dinlenmeye ve yenilenmeye muhtaç biyolojik, ruhsal varlıklarız. Dinlenmek tembellik değildir. Dinlenmek vazgeçmek değildir. Dinlenmek, ertesi gün daha güçlü, daha bilge ve daha insan olarak devam edebilmek için kendimize yaptığımız en stratejik ve en şefkatli yatırımdır. Bir sonraki sohbete kadar kendinize dinlenme hakkını tanıyın. Bu en radikal eyleminiz olsun. Hoşça kalın.